Kırmızı et sektöründeki fiyat artışı sektörü etkilerken firmalar da bu alandaki çalışmalarını hızlandırıyor.
bin dokuz yüz yirmi üç yılından beri et ve et mamulleri sektöründe faaliyet gösteren Şahin Sucukları üretimini Kayseri'de gerçekleştiriyor. Günlük elli ton üretim kapasitesine sahip olan firma dünyaya açılma yolunda emin adımlar atıyor. Bu alandaki en önemli konuysa Türkiye'de artan et fiyatları.
Biz yolculuk olarak uluslararası bir firma haline gelmesini istiyoruz Şahin'in yeni dönemdeki hedeflerimiz bunun üstüne kurulu. Fakat e, burada fiyat tutturamıyoruz açıkçası. E, fiyatın tutması için ham madde fiyatının, etin fiyatının ciddi bir yere gelmesi gerekiyor. Şu anda işlenmiş et sektörü yaklaşık yetmiş iki bin tonlar civarındayken ihracata girersek bir anda bunun iki katı hemen oluverir. Neden oluverir? Çünkü Körfez Yarımadası'nda ciddi bir talep var. Bir kere ürünü taze olarak ihraç etme şansımız var. İki, İslam ülkesiyiz aynı zamanda. Helal kesimse zaten bunun en ciddi şekilde uygulandığı ülke Türkiye olması gerekiyor. Ee, biz bununla ilgili tüm altyapıyı hazırladık. Beklentimiz hep bu et fiyatlarının düşmesiyle alakalı inşallah. Türkiye'de et tüketimi maalesef on üç kilo on dört kilonun üstüne çıkamıyor. Çıkmamasının sebebi de çok temel bir şekilde biz tükettiğimizle ürettiğimiz arasında bir ters makas var. Türkiye'de bir ithalata ihtiyaç olduğu belli. Sebep makas çok açık. Ee, bu ithalatı yaparken aynı zamanda bir fon oluşsun diyoruz. Yani şu anda Türkiye e, biliyorsunuz Et Süt Kurumu Avrupa Birliği'nden ithalat yapıyor ve bu yaptığı ithalatta Türkiye'de fiyat regülasyonu dengesi sağlamaya çalışıyor. Bu etin daha uygun şartlarda Arjantin, Brezilya veya Amerika e, genelinde temin edilip ithal edilip aradaki Avrupa Birliği fiyatıyla Amerika'daki ithalat fiyatı arasındaki makası da bir fon oluşturup ve bu fonla da besicilere, üreticilere canlı hayvan dağıtılmasını öneriyoruz. Türkiye'deki nakdi teşvikler maalesef dönemsel olarak çok iyi niyetle kurgulanmakla birlikte her zaman yerine ulaşamadı. Şahin'in ciro bazında, tonaj bazında artışlarını iyi görüyoruz. E, iki bin on beş rakamları daha tam kesinleşmemekle birlikte yüzde yirmi dörde yakın bir büyüme var şirketimizde. yirmi dört yirmi beş bareminde bir büyüme var. Şu an yaklaşık işte geçtiğimiz yıl itibariyle iki milyon üç yüz bin paket aylık üretimimiz varken iki bin on altı yılında bunu üç milyon paketlere çıkartma hevesindeyiz. doksan üç farklı çeşit ürünle birlikte şu anda Ar-Ge departmanı sürekli yeni ürünler, yeni lezzetler üzerine çalışıyor. Konvansiyonel ürün, yani şu ana kadar yapmış olduğumuz tradisyonel ürünlerin yanına aynı zamanda Şahin olarak paketli et imalatı düşünüyoruz. Yani burada iki yüz elli gramlık paketler de olacak, beş yüz gramlık da paketler olacak ve bunu hiç dondurmadan yapacağız. Ve bu şekilde olduğu zaman etteki en büyük handikap biliyorsunuz raf süresinin çok kısıtlı olmasıdır. Burada altmış gün ortalama piyasaya verilebilecek ama doksan gün hiç dondurmadan etin bütün vitamini, minerali, her şeyi içinde kalacak şekilde bir üretim, imalat şansımız var.
Firma ayrıca Türk Kızılayı ve Koruncuk Vakfı ortaklığıyla yürüttüğü projeyle ihtiyaç sahiplerinin sofrasına ulaşıyor, çocuklara eğitim ve sağlık desteği sağlıyor.
Geçtiğimiz yıl sonu itibariyle e, ülkemizde biliyorsunuz ekonomik olarak bir dar e, ticaret hayatı oldu. E, ve bundan da tüm kesim etkilendi. Biz o dönemde konuştuğumuzda bu vakıfların, hayır kurumlarının bütçelerindeki azalmanın e, mümkün olmadığını gördük. Çünkü onların verilmiş taahhütleri var. E, onlar çocuklara sahip çıkıyorlar. Onlar e, insanların açlık e, hislerini kapatmak üzerine varlar. E, dolayısıyla o tarafta daha fazla bir yardıma, desteğe ihtiyaç olduğunu öngörerek e, Kızılay'la, Türk Kızılay'la ve Koruncuk Vakfı'yla iki tane proje geliştirdik. E, şu an süren kampanyamız biz reklam kampanyası değil. Zaten e, reklam televizyonlarda olsun, billboardlarda olsun gördüyseniz logolarımız yan yana. Biz Şahin olarak e, bu konuda bu kurumlara e, başlatmış olduğumuz kampanyayı sürekli devam ettirmek istiyoruz. Her mecrada kendilerinden bahsediyoruz. Faaliyetlerin ne kadar hayırlı ve faydalı olduğundan bahsediyoruz. E, böyle olunca e, hem iş yaptığımız gruplarla, tedarikçilerimizle, müşterilerimizle onların da bu konuya eğilmelerini rica etmeye başladık. Yani bir, bir nevi Fahri e, Koruncuk Vakfı ve Türk Kızılay'ın e, elçisi olduk. Çok da keyif alıyoruz.